Merhabalar, Fonksiyonel Akademi'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde Fatek M P L C ile Modbus haberleştirme uygulaması yapacağız. Modbus R T U üzerinden iki tane P L C'yi haberleştireceğiz. Kullanacağımız protokolde dediğimiz gibi Modbus protokolü şurada, e, görülmekte. Fatek protokolünü de kullanabilirdik fakat Modbus protokolünü kullanmayı tercih ettim. Port bir üzerinden haberleştireceğiz. Burada istasyon için ayarlarımızı yapıyoruz. Görüldüğü üzere istasyon numarası bu Master P L C için. E, Slave P L C için yapacağımız ayarlar sadece şuradan göstereyim. İstasyon numarasını belirlemek. Diğer istasyon, e, numarası dışında port ayarlarında tabi master'la aynı olması gerekmektedir. Bunları aynı şekilde ayarladık. Şimdi Master P L C'mize gelelim. Master P L C'mizdeyiz. Kullanacağımız fonksiyon yüz elli demiştik. Bunu daha önceden de, e, Fatek'in diğer seri P L C'leriyle kullanıyorduk. Şimdi bunu şöyle Z tuşuna bastığımız zaman burada haberleştirme yapacağımız, e, adresler gelmektedir. Bakınız ben buraya bir tane, e, R sıfır register'ını haberleştirmek istiyorum dedim. R sıfır register'ını read olarak seçtim. E, bu R sıfır register'ının karşılığı, yani karşı tarafta haberleşeceğim, e, Modbus adresi şurada görülmüş olduğu gibi dört yüz bin birdir. Bu R sıfıra tekabül ediyor. Ben bunu farklı bir yere de yazabilirdim ama birebir olmasını istedim. R iki ise dört bin, dört yüz bin üç olarak bunda da yazma işlemi yaptım. Yani şuradaki adresi okuyacağım. Şuradaki adresi yazacağım. Şuradaki, e, bitleri de bakınız şuradaki data uzunluğu Y sıfırdan başlamak suretiyle toplam on tane biti oku olarak, e, yazdım. Bir tane daha ekleyelim hatta. E, bunu ne olarak ekleyelim? D register'larını, e, okuyalım. Bunu nereden bileceğiz? Modbus adreslerini. Bakınız şuraya tıkladığımız zaman Modbus adresleri görülmektedir. Mesela D adresini okuyalım. D adresi de dört yüz kırk sekiz bin birden başlıyormuş. Yani D sıfır dört yüz kırk sekiz bin bire tekabül ediyormuş. Dilerseniz şunu azaltıp dört yüz kırk sekiz bin de yapabilirsiniz. Mesela dört yüz kırk sekiz bin benim D sıfır register'ım olmuş oluyor. Bu şekilde kullanalım. Geldik. dört yüz kırk sekiz bin olduğunu öğrendik. Şuraya, e, yaz, tek yaz diyelim. İkinci istasyona D sıfır register'ını okusun. Ne demiştik? dört yüz kırk sekiz binde dört yüz kırk sekiz bin değerine kaç tane okusun? Yine on tane diyebiliriz.
Tabii çakışma olmaması için şu an bir tanesini e, burada kullanabiliriz. Bir tanesi kalsın. E, OK diyelim. Bunu P L C'mize yükleyelim. Şu an yaptığımız değişiklikler burada görülüyor. Evet. Tabii fonksiyonu şöyle bir değinelim ne anlama geldiğini. Buradaki P T port biri kullanacağım anlamına gelmektedir. Hangi portu kullanacağım? Start register bu tabloları yazacağımız başlangıç adresi. Working Register'da kendi içerisinden e, harcadığı register'lar, working çalışma register'ları diyebiliriz. Şurada enable olması için e, buradakini vermemiz gerekiyor. Şu bunun meşgul bitidir. Özel bittir. Bunu communication kısmından ekleyebilirsiniz. E, port birin e, meşgul bitini buraya ekledik. Zaten çalışıyor alarm ve done işlemi. Bu ASCII ya da R T O olarak e, seçebiliyorsunuz. Bunu kullanabilirsiniz. Abort'ta işlemi e, o anda iptal ediyorsunuz. E, Modbus haberleştirme işlemini. E, şimdi bunu P L C'mize yüklüyoruz. P L C'mize yükledik. Karşı taraftaki Slave P L C'mizi de alalım. İkisini birlikte şöyle görelim. Şöyle yapalım. Evet, Master P L C'miz burada. Slave P L C'miz de burada. Şöyle biraz düzenleyelim. Evet, burada işimiz yok zaten Slave'den. Şimdi ne yapacaktık? Bakınız. E, R sıfır register'ını okuyacaktık. Master burası. Burası slave. Buraya yazdığımız değerleri ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Bunu da online olalım. İkinci P L C'mize de online olduk. Slave'e. Buraya ne yazarsak bakın direkt slave istasyonunda yazılan değeri master okuyacaktı. Yazdığımız değer artık neyse onu okuyacak. Buradaki ise master slave'e yazacaktı. Bakınız. Direkt yazdığımız değeri yazdı. Şimdi bu tabi slave'e yazmaya çalışsak ne yapar? Yazamaz çünkü master'dan gelen değeri burada göstermesi gerekir. Eğer ikisini de kullanmış olsaydık, hem oku hem yaz demiş olsaydık, evet o zaman olurdu. Ee, G sıfır, bakınız burada da oku demiştik. Şimdi master'daki master slave'dekileri okuyacaktı. Bakın hemen buradan anlık olarak gelmektedir. Şunları bir yaptığımız zaman görüldüğü üzere sıfır dediğimizde de Görüldüğü üzere anlık olarak haberleştirildi. Bir de e, D sıfır register'ını yazmıştık. Onu da bir bakalım. D sıfır register'ına da D sıfır diyelim. D sıfır register'ını e, ne olarak ayarlamıştık bakalım. Şöyle geldik. Z tuşuna bastığımızda da şuradan izleme yapıyoruz. Bakınız, burada herhangi bir sorun olduğunda direkt bize gösterecektir. D sıfır register dört yüz kırk sekiz bin olarak ayarlamıştık. Ee, tabii şimdi ikisinin de adresinin aynı olması gerekir. Bir P L C'de değiştirdik. Diğerini değiştirmediğimiz için e, bu D sıfır register'ını şu an için ne yaptık? Okuyamadık. Normal. E, D bir olarak mesela baktığımızda farklı. Hemen Slave'in de ayarlarını değiştirelim. Şöyle geldik. Şurada manuel olarak değişebildiğini göstermiştim size. Bakın şurası mesela dört yüz kırk sekiz bin olarak ayarlamıştık. Bunu tekrar yükleyelim. Şimdi ne oldu? D, D sıfır register'ımız artık çalışmaktadır. Bu şekilde. Bununla istediğiniz cihazı tabii haberleştirebilirsiniz. Modbus R T U protokolü üzerinden şu an biz işlemimizi gerçekleştirdik. Ee, siz de diler ASCII, dilerseniz de Modbus R T U üzerinden haberleştirebilirsiniz. Dinlemiş olduğunuz için teşekkür eder. İyi çalışmalar dilerim.